Güneş doğmaya başlamıştı çoktan. Çocuklar evlerinde mışıl mışıl uyurken Lazali'nin telefonuna biri aradı ve ona Belle canlandı. Yakında Minecraft parodileri şehrine gidecek. Onu durdurmalıyız diye bir ses geldi. Bu Supercell yetkilisiydi. Acilen Lazali yeni bir video attı kanalına. Belle canlandı. Dünyayı ele geçirecek diye bir video attı ve video iki saat içinde üç milyon izlenerek kanalının rekorunu kırdı. Gerçekten çok hayret edici bir olaydı bu. Ardından insanlar şok içerisinde etrafı aramaya, çocuklar ise hemen oyuna girmeye çalıştılar ama oyunda Belle yoktu. Çünkü Belle oyundan kaçmıştı. Şimdi sizlerle beraber Belle'nin şehirde kar- çıkaracağı karışıklıkları hep beraber izleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Haydi başlayalım.
Evet, sonunda şehre geldim. Yaşasın ya, yaşasın. Bu şehri çok seviyorum. Eski arkadaşım Albay Raf bu şehirde bir sürü hediye dağıtmıştı, bir sürü. Şimdi bana da dağıtmamı istedi ve ben de Brawl Stars şehrinden kaçtım. Neyse, bir an önce hediyeleri dağıtmaya başlayayım. Bir an önce. Woohoo! İlk başta nereden başlasam acaba ya? Nereden? Şurada bir ev var. Oraya gitsem mi acaba? Şöyle yavaş yavaş süzüleyim döne döne. Tamamdır. Bu şehir iyi ya. Buradan gireyim. İlk hediyemi bu eve vereceğim. Şöyle bir bakayım. Kimse verme. Kapıyı açar mısınız? Aha, kapı açıkmış zaten. Merhaba bayım.
Ne oluyor lan, sen kimsin? Ne işin var ulan evimizde? Çık git çabuk bu evden.
Sakin olun bayım. Bakın size ne getirdim. Elmas getirdim. Ben Albay Raf'ın arkadaşı belli. Belki adımı duymuşsunuzdur. Brawl Stars'ta yeni kromatik karakterim. Haydi hediyeniz hayırlı olsun.
Gerçekten mi bu hediyeler benim mi? Oha! Karımı iyileştirebileceğim. Şu an hastanede yatıyor. Çok kötü durumu. Çok teşekkür ederim. Adın neydi? Tamam, öğrenemedim de.
Adım belli. Sorun yok bayım. O elmaslar sizin artık. Ben de istemeyeceğiniz kadar çok elmas var zaten. Neyse, ben gidip şehirdeki diğer yardım isteyen insanların yanına gideyim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Çok teşekkürler.
İşte burada bir ev var. Biraz zengin bir eve benziyor ama olsun ya. Ben gene de hediyelerimi vereceğim. Ama ne olur ne olmaz. Belki kötü insanlar diye çıkar diye ben bu elmayı yiyeceğim. Tamamdır, artık çok güçlüyüm. Kimse bana bir şey yapamaz. Şöyle gireyim. Şu anlık kimse gözükmüyor. Bir de üst kata bakayım ya. Şöyle.
Çok mutsuzum, çok mutsuzum, çok mutsuzum, çok mutsuzum. Hiç param kalmadı. Ben ne yapacağım ya? O pislik El Primo benim arabamı da yaktı zaten. <laughs>
Bu ses nereden geliyor ya? Birileri çok kötü ağlıyor. İşte burada bir oda var. Bayım.
Ne istiyorsun lan gene mi sen? İstemiyorum hiçbirinizi, gidin ya. Arabamı yaktı pislik herif. Ben o araba için ne kadar para biriktirmiştim. <laughs>
Ağlamayın bayım, bakın. Size yeterince para getirdim. Hatta buyurun, size özel elmalarımı da vereyim. Bunları da satarsınız, belki kendinize yeni araba alırsınız ya.
Sen kimsin lan? Oha! Bu ne kadar elmas böyle? Nereden buldun lan bu elmasları? Yoksa zengin beyin elmas fabrikasını mı soydun? Çabuk itiraf et. Yaptıysan bir şey yapmayacağım, söz.
Ya beni tanımadınız mı? Ben yeni kromatik karakterim işte. Hani Brawl Stars şehrinden kaçmıştım. Size de bir sürü hediye getirdim. Hadi ben kaçar. <laughs>
Yaşasın! Sonunda zenginim. Yuhu!
Mutlu oldu ya, neyse iyi oldu iyi. Ben acilen gidip bir sürü insana yardım etmem gerekiyor. Bu eve de hediyesini verdim. Acaba başka hangi eve hediyesini versem ya? Ne olmuş lan bu eve böyle? Yıkık dökük bir harabe resmen. Şöyle bir gireyim. Tövbe tövbe. Her yer yıkılmış. Acilen evin sahibini bulmam gerekiyor. Paraya ihtiyacı olabilir.
Ne yapacağım ben şimdi? Nereden bulacağım on beş milyar elması? Nereden? Ulan El Primo mahvettin lan şehrimi.
Bu ses nereden geliyor lan böyle? Aha! Kolay gelsin bayım.
Bu ses ne ya? Ne istiyorsun oğlum? Ne oldu söyle bakayım.
Bayım ben yeni kromatik karakter. Size bir sürü hediye getirdim. Artık ağlamanıza gerek yok. Burada tam yetmiş milyar elmas, bir milyar da zümrüt var. Buyurun. Artık bunlar sizin.
Ne yapıyorsun lan? Bunları benim fabrikadan mı çaldın? Söyle çabuk.
Ne fabrikanızdan çalacağım ya? Benim de bunlar benim. Ben Brawl Stars karakteriyim. Oradan kaçarken çaldım bunları. Hatta arkadaşım Albayraf da gelmişti bir ara, hatırlarsınız belki. Artık bu elmaslarla şehrinizi tamir ettirebilirsiniz. Bakın bir sürü elmasınız oldu işte.
Yaşasın, çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Yani bana yaptığın bu iyiliği nasıl ödeyeceğim ben sana ya?
Ödemenize gerek yok bayım. Ben çok zengin birisiyim zaten. Bizim şehrimizde herkes istediği gibi yaşar. Ama bu elmaslarla bu şehri tamir ettirmeniz gerekiyor. Yoksa insanlar aç kalabilir. Neyse haydi ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi.
Çok teşekkür ederim dostum. Bu iyiliğini unutmayacağım. Sayende şehrimiz tekrar eskisi gibi güzel olabilecek. Ben bir an önce gidip müteahhitleri arayayım.
Vay be, ne kadar mutlu oldu. İnşallah şehir bir an önce düzelir. Ben de mutlu oldum ya. İnsanlar mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum. Şuradan hızlı hızlı çıkıp yeni insanlar bulmam lazım.
Of of, bir aylık maaşım evi geçindirmeye yetmiyor. Çocuğum benden bilgisayar istedi ve hala alamadım. Canlı derslere bile giremiyor ya çocuk. Ben nasıl bakacağım o çocuğun yüzüne anlamadım ki. Çok mutsuzum ya, çok mutsuzum. Keşke bir an önce ölsem de kurtulsam. Tövbe tövbe. Ağlamak istiyorum ama ağlayamıyorum. <laughs>
Kolay gelsin bayım. Duyduklarım doğru mu ya? Niye ağlıyorsunuz ki?
Cebimde beş kuruş param yok. Bu marketten kazandığım para da evi geçindirmeme yetmiyor. Oğlum artık beni sevmiyor. Ona hiçbir şey alamıyorum. Canlı derslere bile giremiyor oğlum ya. <laughs>
Ağlamayın bayım. Ne olur ağlamayın. Size bir sürü hediye getirdim. Artık bu hediyeler sayenizde, sayesinde oğlunuza istediğiniz kadar şey alabilirsiniz.
Gerçekten mi lan? Doğru mu söylüyorsun lan? Söyle.
Doğru tabii ya. Niye yalan söyleyeyim ki? Hatta bekleyin, benim cebi arka cebimde birazcık daha olacaktı.
Aha, ben çok zengin birisiyim bayım, beni tanımıyor musunuz? Ben yeni Brawl Stars karakteriyim. İnsanlar beni almak için bir sürü para yatırıyor lan oyuna. Onların paraları bana gidiyor. Çok mutluyum o yüzden. Bakın sizin için bir sürü para getirdim. Artık oğlunuz ne isterse alabileceksiniz. Kendinize yeni bir ev alırsınız. Hatta artık çalışmak zorunda bile değilsiniz. Buyurun bayım. Bu zümrütler, bu elmaslar artık sizin.
Ya bu bir rüyaysa lütfen uyanmayayım. Çok güzel bir rüya. Ya yaşasın ya yaşasın ama bu bir rüya biliyorum. Çünkü böyle bir şeyin imkanı mümkünatı yok.
Hayır bayım hayır. Gerçektesiniz. Bu elmasların hepsi artık sizin. Benden size bir armağan olsun. Haydin kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun senden. Çok mutlu ettin beni. Asla ama asla bana yaptığın bu iyiliği unutmayacağım oğul. Asla unutmayacağım. Haydi kendine iyi bak.
Görüşürüz. Tamamdır. Bu adama da hediyesini verdim ya. Çok mutsuzdu. İnşallah içi biraz ferahlamıştır. Acaba daha yardıma ihtiyacı olan insanlar kaldı mı ya? Bir de şu ilerideki apartmana gideyim. Belki içeride birileri beni bekliyordur. Aynen, hızlıca gideyim.
Of, nereden bulacağım ben bu traktörü tamir ettirecek birisini? Nereden? Hiç param yok ki. Bütün parayı harcadım. Bütün parayı ilaçlara verdim. Ben çok hasta birisiyim. Ya ben nereden bulacağım bu kadar parayı? Nereden? Üf ya üf. Gitti canım traktör. Yok olacak kesin. Neyse en iyisi bunu burada bırakıp evime döneyim hızlı hızlı.
Bayım evinize dönmenize gerek yok. Bakın ben geldim. Artık ben varım. Traktörünüzü ben tamir ettirebilirim. Benim yeterince param var.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Senin yeterince paran yok ki.
Nereden biliyorsun ya olmadığını? Ben bir Brawl Stars karakteriyim. İnsanlar beni almak için oyuna bir sürü para yatırıyor. Yani bu benim çok zengin olduğum anlamına gelir. Buyurun bayım, bu elmaslar, bu zümrütler sizin artık.
Ya bana böyle bir iyilik yapar mısın gerçekten ya? İnanamıyorum, şu an şoklardayım.
Ne demek bayım ya, ne demek? Alın traktörünüzü tamir ettirebilirsiniz. Hadi ben kaçın. <laughs> Yaşasın ya yaşasın. İnsanlara yardım etmeyi çok seviyorum. Dünyadaki en çok sevdiğim şey insanlara yardım etmek. Ama benim acilen Brawl Stars şehrine dönmem gerekiyor. Elimde daha bir sürü hediye kaldı. Ben bunları nereye koysam insanlar bulur. Nereye? Yapacak bir şey yok. Bir dahakine artık yardım ederim. Bir dahaki kromatik karakter gelip yardım eder. Neyse hızlı hızlı ilerleyeyim.
Of of, ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Hayır. Bu elmasları nereye koysam acaba ya? Hala dağıtacak birini bulamadım. Neyse ya, yere atayım, belki birisi gelir alır. Böylece bana hayır duası eder. Ben de bir an önce Brawl Stars şehrine döneyim artık ya. Yoksa Brawl Stars'ın sahibi öldürür beni. Bir an önce gitmem lazım. Leon'la zaten kavga ettik. Benden artık nefret ediyor. Hiçbir şey yapmadığım halde bana bağırdı ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Neyse artık elmasları bıraktığıma göre benden bu kadar. Ben vazifemi yerine getirdim. Buradan gitmem gerekiyor bir an önce. Artık buradan gitme vaktim geliyor. Görüşürüz Minecraft parodileri şehri. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şuradan uçabilirsem uçayım. Görüşürüz.
Bekle beni Brawl Stars şehri, ben geliyorum. Artık buradan gitme zamanım geldi. Bekle beni Minecraft parodileri şehri, bekle. Şuradan gideyim hızlı hızlı. Tamamdır. İşte portal orada. Oradan atladım mı? Yani denizin dibindeki portaldan atladım mı artık evime döndüm demektir.
Bana daha çok yemek lazım.
Görüşürüz.
Beş kuruş param yok. Beni bulurlarsa şehirden atarlar. Benim gibi fakir birisini ne yapsınlar ki? He? O ne lan öyle? Oha! Lan! Ben rüya mı görüyorum yoksa şu an gerçekler bunlar mı? Oha! Lan gördüklerim doğruysa binlerce mücevher şu an yerde. Almam lazım. Bunları almam lazım. Etrafta kamera falan var mıdır ya? Acaba hırsız sayılır mıyım? Aman bana ne artık? Bıktım bu sefil hayattan ya. Bunlarla kendime güzel bir ev alabilirim. Hemen bu şehri terk edip gideceğim ve kendime uzakta güzel bir hayat kuracağım. Ya bu elmasları kim koyduysa buraya Allah ondan bin kere razı olsun. Çok mutlu oldum. Hemen gidip kendime güzel bir ev alayım. Neyse hıp hızlı gideceğim. Acilen karımın çocuklarımın yanına döneceğim. Böylece onlara kavuşmuş olacağım. Çok mutluyum ya, çok mutluyum.